Bak çekiyorum.
Yaktı.
Yaktı. Bir daha yakıyor. Bir daha yaktı.
Abi.
Bu kadar çakmakla hemen nasıl alev alıyor?
Baba bir daha yakıyor bak bak. Bu bilinçli yapılan yangın değil mi? Bak ileri gidiyor, ileri de yakacak şimdi.
Komple yakacak.
Bak yukarı çıktı. Bir yukarı da yakacak. Orada yaktı. Evet, orada yaktı. Oğlum nasıl yanıyor ya? Orada yaktı bak yine.